ise bulamamıştı.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde İstanbul'da bedensel engelli sporcular köpek balıklarının bulunduğu dev akvaryuma daldı. Sporculara serbest dalış rekortmeni Şahika Ercümen de eşlik etti.
Günlük yaşamda karşılaştıkları engellere karşın bu kez sandalyelerinden bağımsız suyun altında özgürce yüzdüler. Dünya Engelliler Günü dolayısıyla İstanbul'da düzenlenen etkinlikte engelli sporcular ve dünya serbest dalış rekortmeni Şahika Ercümen köpek balıklarının bulunduğu akvaryuma daldı. Milli sporcular dalış yapmadan önce profesyonel dalgıç kıyafetlerini giydi, oksijen tüplerini taktı.
Engelsizim, evet. Tenis yapmaya engelim yok, spor yapmaya engelim yok, yüzmeye engelim yok. Eğer birileri önüme engel koymazsa hiçbir engelim yok.
Ee, sadece engelli insanlara da güvenebil, güvenmeleri, bizlerin de neler başarabileceklerini görmelerini istiyoruz. Ben okçuyum, hedef ondan vurabiliyorum. Şimdi de köpek balıklarını vurmaya gidiyorum.
Yaklaşık bir saat suda kalan sporcular köpek balıklarına da dokunabilme şansı buldu.
Çok güzel, çok keyifliydi. E, köpek balıklarını görünce biraz tedirgin oldum ama yine de çok keyifliydi, değerdi.
E, suyun altındaki özgürlüğü insanlara anlatabildik. Eğer denizdeki, sudaki özgürlüğü karaya taşıyabilirsek, aktarabilirsek, engel, engelli otobüsleri, engelli kaldırımları, engelli yolları engelsiz hale getirebilirsek, dünya hepimiz için daha yaşanabilir yer, yer olacak.
Yani biraz önce harika bir dalış gerçekleştirdik zaten. Ee, buradaki arkadaşların hepsi kendi branşlarında milli olmuş sporcular aynı zamanda ama fiziksel engelleri var. Ee, suda da bu engellerin ne kadar kolay ve e, özgürce aşılabildiğini gördük aynı zamanda ve devamı da gelebilecek bir aktivite. Umarım önümüzdeki zamanlarda bu dalışları sıklaştırıp devam ettirebiliriz.
Başta akciğer kanseri olmak